Burada yok.
Burada da yok.
Of Nisan, of.
Ya kızıyorsunuz ama eğlenmedik mi?
Eğlenmek mi? Biz eğlenmek için burada değiliz Nisan.
Ya tamam canım, orası öyle de.
Gel şuraya da bakalım. Kutay. Kutay. Ee, pardon, e, boş değil burası. Açar mısınız?
Açmayacağım ya, açmayacağım. Gelmeyin artık peşimden.
Kutay! Gördün mü? El kadar çocuğun oyununa geldik. Aferin bize.
Yani şimdi biz burada kilitli kaldık değil mi? Ee, ee, ışık da yanmıyor. Da şey, yalnız ben ben karanlıktan korkarım.
Nisan dur, ne yapıyorsun? Dur, dur, dur sakin ol.
Karanlıktan korkuyorum ben.
Tam, tamam sakin ol.
Tamam.
Bir dakika. Bekle. Tamam. Şunu da ver.
Yani tamam, böyle işte mum ışığımız yok ama röntgen ışığı falan romantik oldu gene de.
Romantik. Bir dakika ya. Bu telefon niye çekmiyor? Ya bu telefon neden çekmiyor? Ha?
Çekmiyor işte.
Sen nasıl bu kadar rahat oluyorsun ya? Ha?
Ne yapayım?
Bir şey yapma Nisan, otur. Kimse yok mu? Malik! Ee, kimse yok mu? Kilitli kaldık.
Ya ne doldurması? Ya ne intikamı Şule? Ben kızımı sana karşı niye doldurayım niye intikam? Ya, ya rica ediyorum lütfen bak bir dinler misin? Lütfen suyu kavgalarımıza karıştırma. Tamam mı? Alo. Alo. Bak zaten zor çekiyor Şule. Ben seni sonra ararım, tamam mı? Kapatmak istiyorum Şule.
Of ya. Kimse yok mu orada?
Sinan? Nisa? Ne işiniz var burada?
Abi Kutay yok mu? Velet bizi tuzağa düşürdü. Kapıyı da üzerimize kilitledi.
Kutay.
Evet, Kutay.
Size tuzak kurdu. Yani küçücük çocuk koskoca iki doktora. Evet.
Malik.
Ha, buyurun hocam.
Çocuktan haber var mı? Bulundu mu?
Yok hocam bulunamadı. Velet sizi de odaya kilitlemiş. <laughs> Murat Hoca anlattı.
Komik mi?
<clears throat> Yani komikti bence. Ama şey yapmayın ya hocam, canını sıkmayın. Çocuk bu kendi aklınca bizimle oyun oynuyor işte. Hastanede bir yerdedir ya. Babasıyla da konuştuk. Kantinde ortam iyice sakinledi. Gerilmeyin hiç.
Ben gerilmeyeyim de Nisan Hanım gerilsin. Nisan, hemen gidiyorsun ve o çocuğu buluyorsun, tamam mı? Bu iş fazla uzadı. Hadi.
E, e, ama...
Aması maması yok, hadi.
Ama...
Hadi.
Sinan?
Aa, bize abla sürprizi vardı değil mi? Onu tamamen unuttuk tabii.
Murat anlattı, odada kilitli kalmışsınız.
Ya bu Murat'ın işi gücü yok mu? Ayaklı gazete gibi hastanede bunu mu anlatıyor önüne geleni?
Ya ne oldu anlatsanıza.
Ya sorma ya. Biz hastanenin içinde çocuk kaybettik. Sabahtan beri de onu arıyoruz. Tabii ki Nisan'ın yüzünden. Neden? Çünkü o sırada kendisine sulanan adamı dinliyordu. Ki adam zaten çocuğun babası.
Hmm, bayağı karışıkmış.
Bir kere o öyle olmadı. Sinan, e, yani Sinan Hoca e, adamın üstüne yürüdü. Çocuk da o kargaşada aradan kaydı, gitti. Yani teknik olarak benim suçum değil, onun suçu.
Nisan, hadi.
Ha. Ha, evet tamam ben gittim.
Hadi artık hadi.
Hmm, çok romantik bir maceraymış. Vallahi siz birbirinize çok yakışıyorsunuz ha. İyi bir film olur sizden.
Ya bırak Allah aşkına. Adı ne olacak? Başımın belası. Üf, tam bela.
Biz de bu arada Berzan'la iddiaya girdik. Eğer kazanırsam, ki tabii ki kazanacağım. İki hafta boyunca nöbetlerimi o tutacak.
Ne iddiası ya?
Ee, iyice emin olayım anlatacağım zaten, merak etme.
Abla. Malik.
Buyurun hocam.
Şu kaybolan çocuğun test sonuçları çıktı mı bak bakayım.
Tamam bakayım hocam.
Çocuğu bulamadık bari hastalığının ne olduğunu bulalım.